Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Banyo ve mutfaklar nemin fazla olması sebebiyle mantar ve küf oluşumuna elverişli yerlerdir. Bu yüzden sağlığımız için temizliğine daha özen gösterilmesi gerekmektedir. Duş alırken banyonun ıslanıp kirlenmesini önleyen duş perdesi temizliği hijyenik bir banyo için çok önemlidir. Çünkü suya, neme ve şampuana maruz kalan duş perdeleri zamanla kir ve küf oluşumuna neden olur ve düzenli olarak temizlenmelidir. Makinede yıkanabiliyorsa etiketi üzerindeki talimata göre düzenli bir şekilde yıkayabilirsiniz. Eğer küflenme olmuşsa, perdenizin rengi koyu renk değilse bir kovanın içine ılık su doldurup birkaç damla çamaşır suyu ekleyip perdeyi 5-10 dakika kovanın içinde bekletin. Sonra güzelce yıkayıp durulayın. Perdeleriniz koyu renkli ise ya da çamaşır suyu kullanmak istemiyorum diyorsanız suyun içerisine sirke ve karbonat koyun, karıştırın ve perdeleri en az yarım saat bu suyun içerisinde bekletip aynı işlemi uygulayın. Banyonuz hava alan bir alansa direkt duş çubuğuna takarak kurutabilirsiniz. Ama hava almayan küçük bir alan ise yıkadığınız perdeyi balkona asıp iyice kurumasını sağlamalısınız. Duş perdelerini en az yılda 2 kere bu şekilde temizlemelisiniz. Ancak kir ve küf tutmaya yatkın bir banyo ve duş perdeniz varsa yıkama sıklığını arttırabilirsiniz. Alkol mükemmel bir dezenfektandır. Özellikle küflenmiş alanlara bir parça süngeri alkol ile ıslatıp lekeyi temizlemek için kullanabilirsiniz. Diş macunuyla da perdenizdeki küflerden ve lekelerden kurtulabilirsiniz. Nemli bir süngerin üzerine diş macunu koyun ve küflü olan yerleri ovalayarak temizleyin. Ayrıca küfün ve kirin önlenmesi için her banyo kullanımından sonra banyoyu güzelce havalandırmak ve içten perdelere su tutmak kirin ve küfün önüne geçmenizi sağlayacaktır.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.